Merhabalar, bugün sizlere İş Bankası Yayınları'nın İlk Keşifler Gece Hayvanları kitabını göstereceğim. Tilkiyi görüyoruz. Baykuşu görüyoruz. Burada soru soruyor. Burada da bilgi veriyor. Bir de bu sayfada tarla faresi, baykuş ve cırcır böceğini göstermemizi istiyor. Burada yarasalar uçuyor. Burada bilgi veriyor. Burada soru soruyor. Ateş böceği bir fare ve bir porsuğu göstermemizi istiyor. Burada tilki fareyi avlamaya çalışıyor. Burada soru soruyor. Burada bilgi veriyor. Örümcek, kedi ve güveyi bulmamızı istiyor. Burada da kedi fareyi yakalamaya çalışıyor. İşte kurbağaların çıkardığı vırak vırak sesleri görüyoruz. Bilgi veriyor. Burada soru soruyor. Tilki, salyangoz ve kurbağayı bulmamızı istiyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.